Yine on Muharrem günü fazla erzak almanın bereketiyle alakalı sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Aşure günü nafaka hususunda ailenize geniş davranırsa Allah Teala bütün sene boyunca onun o kişinin rızkını bolluk ihsan eder. Demek ki evimize rızkımızı bugün daha fazla almalıyız ki bugünün bereketinden bütün sene istifade edelim. Cabir radıyallahu anh bu rivayete alakalı olarak biz bunu denedik ve öyle büyük, büyük bir bereket bulduk buyuruyor. Yine İbn Üyeyne de biz bunu elli sene, altmış sene tecrübe ettik. Demek ki o zaman çocuktu. Uzun bir müddet e, tecrübe ettik. E, bunun bereketini gördük buyuruyor. Demek ki inşallah on Muharrem'de de evimizin rızkını biraz daha geniş tutalım. Bütün sene onun bereketini görelim inşallah Rabbimizin lütfuyla inşallah.